Pop müziği sanatçısı Serpil Barlas altmış dört yaşında yaşamını yitirdi. bin dokuz yüz seksenli yıllarda söylediği şarkılarla tanınan Serpil Barlas yirmi iki Şubat Pazartesi günü defnedilecek.
Barlas'ın geçtiğimiz gece saat yirmi üç sıfır sıfır sularında, Beşiktaş'taki evinde akşam meydana gelen ritim bozukluğuna bağlı kalp yetmezliğinden hayatını kaybettiği öğrenildi. Serpil Barlas'ın cenazesi, yirmi iki Şubat Pazartesi günü Feriköy Mezarlığı'nda anneannesi Macide Balkış'ın bulunduğu aile kabristanına defnedilecek. Barlas, özellikle bin dokuz yüz seksenli yıllarda seslendirdiği şarkılarla büyük bir hayran kitlesi oluşturmayı başarmış, üstlendiği sosyal sorumluluk projeleriyle de gündem yaratmıştı. Uzun yıllardır Amerika'da yaşayan Serpil Barlas, müzik çalışmalarına orada devam etmişti. Ünlü kompozitör Uğur Dikmen ile evli olan Barlas, aynı zamanda Türk sanat müziğinin asolistlerinden Aysel İpar'ın da kızıydı. Son olarak bir single hazırlıkları içinde olan sanatçı, Nisan ayında stüdyoya girmeyi planlıyordu.